Ekrana bakmıyorum. Bunu da söyleyeyim. HEKTAŞ var hocam.
Evet. Şimdi HEKTAŞ o da aslında aynı Sasa'yla hemen hemen aynı durumda. Şöyle aynı durumda. Her ikisi de çok ciddi yatırımlar yapıyor ve bu yatırımların da biz kamuyu aydınlatma platformuna yansıdığını görüyoruz. O nedenle de bu şirketin defter değeriyle piyasa değeri arasında devasa bir fark var. Ama böyle bir farka rağmen, yani pahalı olduğu defalarca zikredilmesine rağmen fiyat ısrarla yukarı gitmeye devam ediyor. Yani bu ancak ve ancak 860 milyon sermayeli bu şirketin artık milyarlarla ifade eden karlar açıklamasıyla fiyatın normalleşmesi mümkün bu saatten sonra. Çünkü şöyle söyleyeyim ben, defter değeri 2 lira olan bir hisse senedinden söz ediyoruz. Defter değerinin yaklaşık olarak baktığımızda 31 katı. Yani defter değerinin 31 katından işlem gören bir şirket. Defter değerinin de ne olduğunu yayında bir tekrarlamak istersek, yani firmanın varlıklarından borçlar düşüldükten sonra ortaklara kalan, hisse başına kalan kısım burada defter değeri. O da hisse başına 2 lira. Fakat fiyat 61 lira dediğim gibi. Yani eğer bu yatırımlar gerçekten bu şirkete milyarlarca lira kazandıracaksa hakikaten fiyat normal karşılanabilir ama ben şahsi fikrimi söyleyeyim. Bana göre görünen üzerinden konuşursak kesinlikle Hektaş'ın ben oldukça pahalı bir hisse senedi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü şöyle, bu fiyatı hak edebilmesi için açıklaması gereken karı da söyleyeyim ben size. Bu fiyatı özellikle hak edebilmesi için en azından sermayesinin 6 katı bir kar gelmesi gerekiyor ki şu andaki karı 425 milyon, sermayesinin 6 katı da yaklaşık 5 milyar liraya tekabül ediyor. Yani HEKTAŞ eğer 5 milyar lira kar açıklarsa o zaman fiyatı normal hale geliyor. Bu da pek olası bir durum değil. O nedenle benim nazarımda temel açıdan oldukça pahalı görünen üzerinden. O arada bilmediğimiz bir şey yoksa görünen üzerinden oldukça pahalı. Tabii teknik tarafta ise ısrarla yola devam ediyor. Şöyle bir bakalım. En azından kısa vadede durum nedir? Şimdi görüleceği üzere bu bir üçüncül trend ve kısa vadeli yükseliş hareketinin aslında bir yükselen kanal içinde devam ettiğini ve bugün itibariyle de Hektaş'ın bu kanaldan çıktığını görüyoruz ama bir gün yeterli değil ve hareketli ortalamanın tam üzerindeyiz. O yüzden özellikle yarın hareketli ortalamanın yarın işte 64'ün biraz altında olacağını bekliyorum. Özellikle yarın böyle bu hisse senedi 63, 63'ün altı gibi kapanışlar görürse o zaman şurada gördüğünüz küçük kanal aşağı doğru kırılmış olacak ve aşağı doğru kırılmasıyla beraber de biz aşağı doğru ivmeli bir satış göreceğiz ki orada da söyleyeyim ben size, ilk hedef hareketli ortalama, yani 63 küsür, yarın 63 küsür olacak hareketli ortalama aşağı geçilirse, kapanış olursa biz Hektaş'ın önce 60'a gideceğini, devamında da yaklaşık 54 seviyesine geleceğini söyleyebiliriz. Orada bizi bekleyen bir 22 günlük hareketli ortalama olacak. O aşağı kırılmadıkça şimdilik daha aşağıyı konuşmak için erken ama net söyleyeyim, şu andaki temel açıdan pahalılığı bence teknik tarafa da yansıma ihtimali kuvvetli. Yatırımcı çok çok dikkatli olsun. Özellikle yarın da biz bu kanalın dışında ve aşağıya doğru bir hareketi başlatmışsak, söylediğim gibi ilk etapta 54'e kadar bir süzülme göreceğiz. Bu kağıtta öyle görünüyor.